Merhaba dostlar, PBE'deki RP problemi çok yakında çözülüyor. Bugün Riot Ski Teacher panolarda konuyla alakalı bir gönderi paylaştı. Hemen detaylarına bakalım. Kısa özetle PBE mağazasındaki içerik fiyatları çok yakında sunuculardaki düzene geri dönüyor. Yani birçok içeriğin bir mavi öz olduğu dönemler geride kalacak. İçerik almak için emek harcamanız gerekecek eskisi gibi. Yeni sistemde görevler aracılığıyla RP alacaksınız. PBE sunucusunda her gün 3000 RP alabileceğiniz günlük bir görev gelecek. Görev bir oyun oynamak şeklinde. Bir oyun oynadıktan sonra RP'niz hesabınıza eklenecek. Bugünün ilk galibiyeti görevinden tamamen bağımsız ayrı bir görev. Bu arada mağazadaki fiyatların sunuculardaki düzene geçiş süreci de önümüzdeki hafta başlayacakmış. RP verme ile alakalı bakiye sisteminde oluşan birkaç arızadan dolayı bu aksiliklerin yaşandığını, işte hesaplara RP yüklenemediğini geçmiş dönemde zaten konuşmuştuk videolarda ve Instagram hesabımızdaki hikayelerde. Riot şimdilik böyle bir problem çözüm önerisi bulduğunu söylüyor. Ancak hala her hesaba RP yükleme konusunda bir takım problemler devam ediyor. Yine de şu anda getirilen, bu videoda bahsedilen RP probleminin çözümü, yani görev yap eşittir RP al sistemi gayet adil ve mantıklı bir sistem. Ben beğendiğimi belirtmeliyim. İşte RP'ye ihtiyacı olan arkadaşlar her gün girip bir oyun oynadıktan sonra bu RP'yi alacaklar ve çeşitli içerikleri test ederek PBE sunucusuna katkı sağlayacaklar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. League of Legends ile ilgili gelişmeleri takip etmek için PBE Türkiye kanalına abone olabilirsiniz. Bizleri Twitch kanalımızdan ve Instagram sayfamızdan da takip etmenizi öneririz. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.